Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Diğer taraftan da Trabzonspor'la ilgili başlıklar var. Fanatik Trabzonspor sayfasında efsaneye veda. Kim o efsane? Marek Hamsik Slovakya ile jübile maçına çıktı. otuz beş yaşındaki Yıldız ülkesi için en çok forma giyen ve en çok gol atan oyuncu olarak milli takıma gözyaşlarıyla veda etti demiş gazete. yüz otuz altı maç, yirmi altı gol, yirmi asist. Diğer taraftan da golcü transferi Gomez'e bağlı. Suudi Arabistan basını Abubakar'ı Trabzonspor'a yazdı. Diğer yandan da Dovbyk ile ilgili görüşmeler sürüyor. Ancak yabancı kontenjanı dolu olan Bordo Mavililer'de forvet transferi Maxi Gomez'in takımda kalıp kalmamasına göre netleşecek. Gomez'in Dünya Kupası'ndaki performansına göre ara transferde Trabzonspor'a ciddi teklifler gelebilir ve Trabzonspor'un da bu teklifleri değerlendirmesi gündemde. Diğer taraftan da takımla ilgili bir haber verecek olursak, fırtına bugün başlıyor başlığı atılmış. Ankaragücü maçının ardından sekiz gün izin yapan Bordo Mavili takım antrenmanlara bugün start veriyor. Trabzonspor akşam on dokuzda Trabzon'da Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde sahaya inecek. Yirmi dokuz Kasım'a kadar kendi tesislerinde çalışacak olan Fırtına sonrasında Antalya'da on bir günlük kamp yapacak. Dünya Kupası'nda bulunan oyuncular Larsen ve Gomez dışında tüm e, ekip Belek'teki kampta yer alacak. Abdullah Avcı Antalya'da iki hazırlık maçı oynayacak, oynaması bekleniyor şeklinde bir planlamada ifade edilmiş.
Trabzonspor'da kırk dokuz gole katkı veren Süleyman Cebeci'ye A takım şansı doğdu. Trabzonspor pazartesi günü on dokuzda yapacağı antrenman ile hazırlıklarına başlarken Bordo Mavililer Dünya Kupası arasında altyapısında bulunan bir oyuncuya şans verecek. Trabzonspor U on dokuz takımında forma giyen Süleyman Cebeci'yi değerlendirme kararı aldı. İşte haberin detayları. Trabzonspor Spor Toto Süper Lig'de bu sezon altı galibiyet, beş beraberlik ve iki mağlubiyet ile yirmi üç puanla yedinci sırada bulunuyor. Dünya Kupası nedeniyle lige verilen arada izinli olan Trabzonspor pazartesi günü yapacağı antrenman ile hazırlıklarına yeniden başlayacak. Bordo Mavili takımın on Aralık'ta Kocaeli'de Kasımpaşa ile hazırlık maçı yapacağı netleşti. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'nın Trabzon'daki çalışmalarda altyapıdan genç futbolculara da şans vereceği öğrenildi. Süleyman Cebeci Trabzonspor U on dokuz takımı ile bu sezon on iki maçta dokuz gol altı asistlik performans sergiledi. on dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu hafta boyunca A takımı ile çalışmalarını sürdürecek. Genç oyuncu U on dokuz liginde kırk dokuz karşılaşmaya çıkarken kırk dokuz gole doğrudan etki yaparak adından söz ettirmeyi başardı. Trabzonspor bir hafta süreyle Trabzon'da hazırlıklarına devam edecek. Bu arada Mavili ekip yirmi dokuz Kasım Salı günü Antalya'ya giderek çalışmalarını Belek'te sürdürecek. Süleyman Cebeci'nin Trabzon'daki çalışmalarda göstereceği performansa göre Antalya'da yapılacak olan kampa katılması bekleniyor. on dokuz yaşındaki oyuncunun piyasa değeri yüz yirmi beş milyon euro. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.